Daha yeni eve geldim. Dört tane ayrı markete gittim. Limon ve maydanoz için. Lahmacunlar böyle bu şekilde. Tam on iki tane. üç yüz liraya yaptırdım. Gayet güzel kokuyor, mis gibi. İçinin harcı da güzel. Maydanozunu efendime söyleyeyim. Ee, domates dilimlemiştim zaten giderken. Domates de bitmiş. Domates de aldım. İri oldukça gördüğünüz gibi gayet güzel. on iki tane. altı tane de burada var. Elimde. Evet. Arkadaşlar, elimde yaptırdığım lahmacunlar. Eve doğru gidiyorum. Burası İncesu. Eve de bayağı bir mesafesi var. Evet. Yarın da buranın pazarı zaten. Pazartesi günleri buranın pazarı oluyor. Hemen bu pazar yeri de karşıda, şöyle göstereyim. Hemen şu karşıdan başlıyor. İleri doğru gidiyor. Hatta bazı pazarcılar gelmiş. Tezgahlarını falan açmışlar, malzeme indiriyorlar. <coughs> Hava rüzgarlı. Sesim biraz dağınık çıkabilir. Şimdi pazar yerinin içinden geçiyorum. Üstü kapalı. Hemen şöyle gördüğünüz gibi bir pazar. Hatta buraya da falan Ayaş'ın domateslerini yıkmışlar şöyle kasaların içinde. Geri bölgede de kavuncu vardı. Lahmacunları yaptırdım. Arkadaşlar yirmi beş liradan yaptı bir tanesini. on iki tane çıktı dedi. üç yüz lira para verdim. Marketten alacağım birkaç parça şey var. Ondan sonra eve döneceğim zaten. Orada da görürsünüz. Burada park yeri hemen pazar yerinin bitiminden sonra bayağı bir uzanıyor. İleri doğru uzanıyor. İnsanlar geliyor burada işte stresini atıyor.
Daha yeni eve geldim. Dört tane ayrı markete gittim. Limon ve maydanoz için. Lahmacunlar böyle bu şekilde. Tam on iki tane. üç yüz liraya yaptırdım. Gayet güzel kokuyor, mis gibi. İçinin harcı da güzel. Maydanozunu efendime söyleyeyim. Ee, domates dilimlemiştim zaten giderken. Domates de bitmiş. Domates de aldım. İri oldukça gördüğünüz gibi gayet güzel. on iki tane. altı tane de burada var. Çok değerli arkadaşlarım merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi lahmacunlarımla bir aradayım, birlikteyim. Burada iki adet lahmacunum bulunmakta. Şunu ağzına kadar doldurdum. Jalapen biber arkadaşlar. Burada da domateslerimiz ve yeşilliğimiz, maydanozumuz, limonumuz var. Şimdi bunları afiyetle yiyeceğiz dürüm yapıp. Burada da bir arkadaşımızın biri <laughs> sürekli bana gazlı içecek iç abi, şişkinlik yapmaz, ağzını nötralize eder falan dedi. Bunları tabii ki biliyoruz. Gaz çıkarıyor çünkü şişkinlik yapmıyor. Ağzı da asitli olmasından dolayı nötralize ediyor. Ayran şimdi bazı e, yiyeceklerle e, gerçekten tam uyum içerisinde olmuyor. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Ben de çok sık ayran tüketirim yaz günü. Yoruldum, acıktım ve susadım arkadaşlar. Ee, bayağı bir yol yürüdüm. Ve sonunda eve geldim arkadaşlar. üç dört tane ayrı markete gittim. Ve lahmacunları yaptırdığım yer oldukça uzakta. Lahmacunları yaptırdım. Ondan sonra marketin birinden limon aldım, maydanoz aldım. Başka birinden <laughs> domates aldım. Dolaşıyorum. Hangisi daha hesaplı, hangisi daha böyle efendime söyleyeyim ekonomik gibi. Dolaştıktan sonra da en uygun yerden alışverişimi yapıyorum. Bunu da sizlere belirtmiş olayım. Ee, arkadaşlar öncelikle lahmacunumuzun içine domateslerimizi yerleştiriyoruz. Ve maydanozlarımızı yerleştiriyoruz.
Maydanozların o şöyle şöyle saplarını ayırdıktan sonra kalan kısmını eşit miktarda paylaştırıyoruz. Bazılarını sapıyla koyuyoruz. Kart sapları ayırıyoruz. Sonrasında arkadaşlar bunun en güzel harcı dürüm yediğiniz zaman domates ve içerisinde zaten soğan var, domates de var ama ekstra domates ve yeşilliği sararsanız çok daha güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Şöyle. Üzerine de birazcık böyle tuz çekmeniz gerekiyor. Onu bir görün evvela. Bazen kuru soğan da yapıyorum duruma göre ama yani kuru soğan çok ağır oluyor. Şeyin tadını bastırıyor. Lahmacunun o gerçek tadını bastırıyor arkadaşlar. O yüzden pek kuru soğan kullanmıyorum. Dürüm yapacağım zaman bu şekilde kullanıyorum. Bunu da şöyle güzelce sarıyorum. Lahmacunun zaten en güzel tüketme şekli şöyle güzel bir dürüm yapmaktan geçiyor arkadaşlar. Afiyet olsun bana. Lahmacunu kaç liraya yaptırdım yolda falan konuştum ama yine bir bilgilendirme yaparım. Şöyle müsaadenizle ilk sokumu, ısırığı, lokmayı alayım. Hmm. Biraz da acı biber. Bir de lahmacunla pide arasındaki farktan bahsedeyim. Ben lahmacun içi de yaptırırım, pide içi de yaptırırım. Yani kendim yaparım, pideyi yaptırırım. Lahmacun içinde burada hazırlarım, lahmacunumu yaptırırım. Limon sıkmayı unuttuk. İlk elin günahı olmaz. Limonumu da farklı bir marketten aldım. Daha hesaplı gördüm. İki limona bu sefer on iki buçuk lira verdim.
Gerçekten harika. on iki tane lahmacun yaptırdım. üç yüz lira para verdim. Bir tanesini yirmi beş liraya yapıyorlar. Kavak odunu kullanıyorlar. Kavak bildiğiniz gibi çabuk yanar, çabuk geçer. Önceden meşe alıyordu, çam alıyordu. Demek ki artık kavak almaya başladı. Bu da insanların ekonomik yönden ne kadar zor durumda olduğunu gösterir. Ya da oysa hiçbir fırının işine gelmez kavak ağacı. Çünkü çok çabuk yanar, çok çabuk geçer. Dayanıklı olmaz. Veya u-, ucuz buldu veya memleketinden falan kavak ağaçları mı vardı ya da komşusunun, onlardan mı istifade etti? Daha avantajlı satın alıp ya da kendi kavaklarını kestirip. Onu da bilemiyorum. İşte gördüğünüz gibi hem esnafa faydamız oluyor. Çünkü bomboştu. Oturuyordu. Kimse bir şey yiyip içmiyordu. Burada yine pideciler var. Bir tanesi kapatmış komple. İncesu'da. Ee, yarın açar. Bugün kapatmış adam mesela. Yol üstünde burada hemen aşağıda Ziya Gökalp'ten yukarı doğru çıkarken Çağdaş'tan var yine bir tane. Hiç müşteri yoktu. Bu bizim yukarı taraftakilere bakmadım. Çünkü direkt aşağıdan indim. Esnafa da faydamız dokunuyor. üç yüz lira. Bomboş oturuyordu mesela. Hemen kalktı fırladı. Bunları yaptı.
Lahmacun içini hazırlarken isot olmazsa olmazıdır. Kıymalı pidede isot kullanmıyoruz. <clears throat> İsotun tadı gelecek zaten, üstünde de gördüğünüz isotları. Biber salçası giriyor, isot giriyor, farkı. Ve arkadaşlar yine gördüğünüz kapya biber, kırmızı biber giriyor lahmacunun içine. Diğer içeriği aynı, hamuru daha ince oluyor kıymalı pideye göre. O biraz daha geç pişiyor kıymalı pide buna göre. Diğerleri aynı, diğer malzemeler. Yani bunu da özetlemiş oldum. Soran arkadaşlara. Bunun içini hazırlamayla ilgili çok video çektim zamanında. O yüzden artık çekmiyorum. Ama tüyoları verdim size. Muhakkak isot kullanın. Biber salçası kullanın. Ve kapya biber en az üç dört tane kullanın. Bunları kullanırsanız lahmacununuz level, level atlar arkadaşlar. Yani çok lezzetli olur. Tadına doyamazsınız yerken. Bunu da sizlere söylemiş olayım. Biraz da limonumuzu sıkacağız. Şöyle. Limon fiyatları düşer mi dedim. <laughs> Abi diyor limon fiyatları düşmez diyor. Kışın daha da pahalanır diyor. Dedim kış dedim limonun dedim mevsimidir dedim ya. Kışın niye pahalansın marketçi? Bak gör abi diyor durmadan diyor elli lira elli lira zam geliyor diyor. Öyle söylüyor. Geldim hemen duşumu aldım. Bunlara ağzımı elimi falan siliyorum. Şunu da şöyle terimi sildim arkadaşlar. Arkamdaki havalandırma çalışıyor fan.
Öyle söylüyor. Vay be. Limon ülkesinde limonların ve bütün her şeyin inanılmaz yükselişi, rekora gidişi. <laughs> Geğirtiyor. Evet.
Karnımızı doyurduk şükürler olsun. Ama yoruldum arkadaşlar bugün gerçekten. Çok yürüdüm elimde paketlerle. Pideci hem uzak bir noktada, yakın mesafede pidecilerimiz yok mu? Var ama hepsi <coughs> isim değiştirdi. Getir götür gross lahmacun zart zurt bilmem ne işine döndü. Yani böyle içine hazırlarsanız birçoğu yapmıyor. Birçoğu da pazar günleri o yüzden kapatıyor. O işe girmeyenler. Bazıları da açıyor. O yüzden uzak bir noktada. Bir fiyat performans ve karafırın olayını tercih ettiğim için biraz daha fazla yol yürüdüm. Aldığım her ürünü de <clears throat> fiyatlarını kontrol ederek daha hesaplı, iktisatlı almaya çalıştığım için limon gibi, domates gibi <clears throat> marketleri dolaşıyorum. Evet, durum bu şekilde. Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, hype puanlarını vermeyi unutmayın. Nokta kadar da olsa yorumunuz olsun. Umarım iyi vakit geçirmişsinizdir. Birazcık da bilgilendirme yaptık. Örneğin en basitinden lahmacun ve pide arasındaki farklar nelerdir? Bilmeyen bilmez arkadaşlar. İkisini de aynı zanneder ama birçok fark saydım. Ve fiyatlandırma, bilgilendirme yaptım yani. Dışarıda yaptırdığınız zaman ne kadara mal olur? <coughs> Çok fark ediyor. Dışarıda lahmacunun en <clears throat> hesaplı yiyebileceğiniz yerde arkadaşlar dört yüz liradan başlıyor. Bir buçuk. Böyle mahalle araları şuralarda buralarda bir buçuk porsiyonu da geçen senenin fiyatı, yani bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle üç yüze satıyorlar bir buçuğunu. iki yüz lira lahmacun, bir buçuk üç yüz. Kıymalı tipi de biraz daha ucuz olabiliyor tek porsiyon. Ama şunu söyleyeyim. Bu şekilde kıymasını alıp bahsettiğim sebzeleriyle birlikte kendiniz yaparsanız yani çok fark ediyor. Hemen hemen ee, üç lahmacun parasına bütün hepsini karşılayabiliyorsanız o da altı yüz lira falan yapar. Arkadaşlar bilemediniz yedi yüz yedi yüz elli liraya. Ama ee, dışarıda on iki tane lahmacun alsanız bahsettiğim gibi hesaplayın. Çok çok fazla, iki kat, üç katı kadar fazla para vermeniz gerekecek. O yüzden bilgilendirmelerimi de yaptım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Artık bir başka videoda buluşmak üzere arkadaşlar.